Birinci Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah her hayrın başıdır. Biz de önce onunla başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime, İslam'ın nişanı olduğu gibi bütün varlıkların da hal diliyle daimi virdidir. Bismillah'ın ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Eskiden Bedevi Arap çöllerinde bir adamın rahatça seyahat edebilmesi ve eşkıyanın şerrine uğramadan ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için bir kabile reisinin ismini alması ve onun himayesine girmesi gerekirmiş. Yoksa o adam tek başına sayısız düşman karşısında ihtiyaçlarıyla perişan olurmuş. İşte böyle bir seyahat için iki adam çölde yola çıkmışlar. Onlardan biri mütevazı, diğeri gururluymuş. Mütevazı olan bir reisin ismini almış, öteki almamış. Reisin ismini alan her yerde selametle gezmiş. Ne zaman biri yolunu kesse, ben filan reisin ismiyle geziyorum der, eşkıya da ona ilişemezmiş. Bir çadıra girdiğinde o reisin namıyla hürmet görürmüş. Mağrur olan ise seyahati boyunca öyle belalar çekmiş ki tarif edilemez. Daima titremiş, dilencilik etmiş. Hem zelil hem rezil olmuş. İşte ey mağrur nefsim, sen o yolcusun. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın sınırsızdır. Düşmanların ve ihtiyaçların sonsuzdur. Madem öyle, bütün kainata dilencilik etmekten ve her hadise karşısında titremekten kurtulmak için şu çölün ebedi malikinin ve ezeli hakiminin ismini al. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki, sınırsız aczin ve fakrın ile seni sonsuz kudrete ve rahmete bağlayıp, Kadir-i Rahim'in dergahında aczini ve fakrını en makbul bir şefaatçi yapar. Bu kelimeyle hareket eden, askere kaydolup devlet adına iş gören ve hiç kimseden korkusu olmayan adama benzer. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar ve her şeye karşı dayanır. Başta demiştik ki, bütün varlıklar hal diliyle Bismillah der. Öyle mi? Evet. Nasıl ki bütün şehir ahalisini zorla bir yere sevk eden ve çalıştıran bir adam görsen, onun kendi adına, kendi kuvvetiyle hareket etmediğini, bir asker olduğunu şüphesiz bilirsin. O adam devlet namına hareket eder ve bir padişahın kuvvetine dayanır. Aynen öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder. Zerre kadar tohumlar ve çekirdekler başlarında koca ağaçları taşır, dağ gibi yükleri kaldırır. Demek ki her bir ağaç Bismillah diyerek rahmet hazinesinin meyveleriyle ellerini doldurur, bize tablacılık eder. Her bir bostan Bismillah der, içinde çeşit çeşit pek çok leziz yiyeceğin beraber pişirildiği Cenab-ı Hakk'ın kudret mutfağından bir kazan haline gelir. İnek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlardan her biri Bismillah diyerek rahmetin feyzinden birer süt çeşmesi olur. Bize hoş, temiz, ab-ı hayat gibi bir gıdayı Rezzak namına takdim eder. Her bir bitkinin, ağacın, otun ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah diyerek sert taş ve toprağa deler geçer. Allah namına, Rahman namına der, her şey ona itaat eder. Evet, dalların havada büyümesi ve meyve vermesi gibi o sert taş ve toprağın altındaki köklerin kolayca yayılması ve yer altında yemiş vermesi, hem o nazik yeşil yaprakların sıcaklığın şiddetine karşı aylarca yaş kalması da her şeyi tabiata bağlayanların ağzına şiddetli bir tokat vuruyor. Kör olası gözlerine parmağını sokuyor ve diyor ki, en güvendiğin sertlik ve sıcaklık bile bir emirle hareket ediyor ve o ipek misali yumuşak damarlar, Hz. Musa'nın aleyhisselam asası gibi, biz de dedik ki asanla taşa vur. Emrine uyarak taşları yarıyor. O sigara kağıdı gibi ince, nazenin yapraklar ise Hazreti İbrahim'in azaları gibi ateş saçan sıcaklığa karşı, ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol, emrini adeta okuyor. Madem her şey manen Bismillah der, Allah'ın nimetlerini onun namına getirip bize verir, biz de Bismillah demeliyiz. Allah adına vermeli, Allah adına almalıyız, onun namına vermeyen, gafil insanlardan bir şey almamalıyız. Soru: tablacı hükmündeki insanlara bir fiyat veriyoruz. Peki asıl mal sahibi olan Cenab-ı Hak bizden ne istiyor? Sevap. Evet, nimetlerin gerçek sahibi olan Allah bize bu kadar kıymetli nimetleri verirken karşılık olarak üç şey istiyor. Zikir, şükür ve fikir. Başta söylediğimiz Bismillah zikirdir. Sonda dilimize gelen Elhamdülillah şükürdür. Ve o nimetlerin sanat harikası olarak yaratılmış her birinin bir olan, samed olan Allah'ın kudretinin mucizesi, rahmetinin hediyesi olduğunu düşünmek ise zikirdir. Bir padişahtan çok kıymetli bir hediye getiren miskin bir adamın ayağını öpüp asıl padişahı tanımamak ne kadar ahmaklıksa, nimetlerin sadece görünürdeki sahiplerini övüp asıl sahibi olan Allah'ı unutmak da onun 1000 katı daha büyük bir ahmaklıktır. Ey nefis! Eğer sen de bu ahmaklıktan kurtulmak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle ve selam.